Ayza nereye geldi? Ne alacakmışsın Ayza? He? Ne alacaksın anneciğim? Yavaş yavaş. Heh, gel bak şunlardan alabilirsin.
Onu adım.
Hmm, dur sepetini şöyle bırakalım.
Ha, güzel.
Evet.
Güzel.
Ayza bak bu da güzel. Bu güzel değil mi?
Güzel.
Bu da güzel değil mi Ayza bak. Bak bir. Güzel mi bu?
Ha.
Bundan da alalım. Oo, bir sürü aldın. Başka? Aa bak bunlar da çok güzel. Değil mi?
Oh, bak bunu.
Aldım ya anneciğim. Büyük olanlardan aldım. Büyük olanlardan aldım. Heh, gel bak şundan da alalım. Yuppo da alalım. Ayza yeter, çok şey aldın. <laughs> Ayza'nın sepeti doldu. Başka Ayza? Başka ne alalım?
Bak sütüne, bu da balık.
Ne yapacağım bu bardakta, süt mü içeceğim?
Ne şurada ne balık işi.
<laughs>
Bu ne?
O neymiş? Hmm, temizliyor. Gördün mü anneciğim?
Bu ne?
Mop anneciğim, mop. Bunlara dokunmuyoruz. Bunlar kırılır aşkım, tamam mı? Bunlara dokunmayalım.
Bak bu keke gidiyor.
Aa çok güzelmiş bunlar.
Bak.
Toy toymuş bunlar. Bak sütlü çikolatalı. Alacak mı bir tane? Tamam. Hadi sür sepetine bakalım başka neler varmış. Ayza bir sürü şey aldım. Tamam hadi sürelim. Hadi gel. Gel sür bakalım.
Ben.
Sür bakalım sepetini. Ne alacağım?
Gel gel.
Hı?
Bu da
Hadi gel. Aa burada da kekler varmış. Kek de alacak mı? Ne gördüm? Bak bak bak, balık varmış. Balık kraker varmış. Doldurduk yine. <laughs> Ee, başka? Birer tane alalım ama, tamam mı? Bir tane yeter. Bir tane yeter, tamam. Şundan da bir tane. Anneciğim aldım bir tane. Bir tane yetiyor. Bak ondan da al bir tane. Sarı olandan da al. Alacak mısın sarı olandan da?
Adım anne adım adım.
He, almışsın. Tamam hadi gidelim.
Hadi gel.
Hadi gidelim. Hadi sürmeye çalış.
Bu da var.
Yavaş. Ondan da aldı Ayza.
Pa.
Hoppa, sepetin doldu. Hadi gidiyor, git bak bakalım. Doldu sepetin, hadi geçelim. Geçelim yavaş. Geçmeye çalış. Hoppa. Geçtin mi? Hadi.
Ne alacağım? <laughs> Yavaş yavaş dönmen lazım. Çarpmadan. Hı. Bak burada ne varmış? Sütler varmış burada, alacak mısın?
Baba bak bir şey aldım.
Babası bak bir sürü almış. Gördün mü?
Baba.
Bir sürü almış.
Baba.
Sepetini unuttun.
Hmm.
Unuttun sepetini. Hadi gel. Gel bakayım. Ay çarptı babaya. <laughs> Ne yaptın? Çarptın mı? <laughs> Allah'tan boyun bunlara yetişmiyor. <laughs> Açamazsın, açamazsın. Boyun yetmiyor. Boyun yetmedi. Boyun yetişmedi değil mi? Ne alacağım? Burada ne var? Hı hı, buradakiler güzel değil ki. Gel yavaş. Ne var burada? Cipsler varmış. Çiçoş varmış. Dur. Şundan al bir tane. Bakalım neymiş. Yavaş.
Bunu.
<laughs> Doldu sepetin yeter.
Hı?
Doldu sepetin. Çarptın anneciğim. Yine buraya geldik. Bu defa ne alacağım? Heh, ondan mı unutmuştun? <laughs> Bunu unutmuş muydun? Başka. Başka ne varmış?
Bu ne?
Bu ne? Ekmek bitmiş. Bitmiş ekmek. Sepetini unutma ama bak.
Baba bak bu benim küçük oldu.
Gördün mü? Bu Ayza'nın sepeti. Doldurdun tamam mı? Yeter mi? Gidelim mi?
Hı.
Gidelim mi? Tamam hadi gidelim.